Merhabalar, bugün konumuz arabada rüzgar sesi neden olur ve arabada rüzgar sesi nasıl kesilir? Rüzgar sesini arabada ikiye ayırmamız gerekiyor. İlki açılır parçalar yüzünden aracın içine rüzgar sesi girmesi, İkincisi camlar yüzünden aracın içine rüzgar sesi girmesi ve bu rüzgar seslerini kendiniz de çok rahat garajınızda 5-10 dakikalık işlemlerle kesebilirsiniz. Nasıl mı? Detaylar videomuzda. İlk önce açılan parçalar sebebiyle rüzgar sesinden başlayalım. Daha sonra camlardan rüzgar sesine geçelim. Çünkü açılır parçalar yüzünden rüzgar sesini kesmek camlara göre nispeten daha kolay. Çünkü herhangi bir parça ihtiyacı %99'unda gerek olmuyor. Nasıl? Hemen bir örnekle başlayalım. Kapılarımızın kilit karşılığı bulunur. Bu kilit karşılıkları ayarlıdır. Yani ileri geri ayarlanabilir. Şimdi hemen kapımızın bir kapanmasına bakalım. Şimdi kapımıza da şöyle elimizi koyalım. Bakın, sallanmayı görüyorsunuz. Hemen biraz kamerayı yaklaştırayım. Mikrofonu da yaklaştırayım. Kapının sallantısını görüyorsunuz. Şimdi hemen açılıp ve kapımıza ayar yapalım. Kapının içinde şurada gördüğünüz fitiller var. Bu fitiller hem ısı yalıtımı hem ses yalıtımı yapıyor aracımızda. Hem de toz ve pislik yalıtımı yapıyor. Bu kapı bu fitillere tam olarak basmadığı zaman aradan rüzgar sesini aracın içine doldurabiliyor. Şurada gördüğünüz kapı kilit karşılığını hemen gevşetip biraz içeri alalım. Gevşettik. Bakın ileri geri oynuyor. Şöyle göstereyim. Bunu geri alıyoruz ki kapımız rahatça kapansın ve fitile tam bassın. Bakın eski ayarı tozlu şekilde görünüyor zaten. Şimdi ayardan sonra kapının kapanışına bir bakalım. Şu an kapının kapanışı ve sallanmasına bakalım. Çok azaldı. Ama biraz daha ayar yapabiliriz sanki. Açalım tekrar. Bu arada bu kilit karşılığından yukarı aşağı ayarı da yapabiliriz. Kapınız düşükse yukarıya da kaldırabilir ya da yüksekse aşağıda indirebilirsiniz. Dipnot olarak onu da ekleyeyim. Şimdi tekrar bir kontrol edelim. Kapının açılış sesi bile düzeldi. Eskiye göre kapının oynaması %90 azaldı ve kapı artık fitillere basıyor. Yani kapı kaynaklı rüzgar sesini kesmek bu kadar basit. Genellikle bu kapıyı içeri almak yerine fitil değişimi de yapabilirsiniz. Fitil değişimi yaptığınız zaman kapıyı içeri almanız gerekmez ama malum fitiller çok pahalı. Karar sizin. İsterseniz kapıyı biraz içeri alabilir, isterseniz fitillerinizi değiştirebilirsiniz. Bu sayede de kapılardan gelen rüzgar sesi, yol sesi problemlerinin önüne geçmiş olacaksınız. Diğer kısma geçelim, camdan gelen rüzgar sesine. Araba neden rüzgar sesi alır konumuzda ikinci madde camlardan gelen rüzgar sesiydi biliyorsunuz. Camlardan rüzgar sesi almasının nedenleri Cam fitilleri, dikiz aynası kaynaklı rüzgar sesi alma özellikle Clio 4'lerde kronik sorundur. Clio 4 sahipleri bilirler. Ön cam fitili, yan cam fitilleri ve dikiz ayna kaynaklı rüzgar sesi araçlarda sık olarak görülebiliyor. Eğer rüzgar sesi probleminiz varsa aracınızda cam rüzgarlığı rüzgar sesi keser mi diye düşünüyorsanız kesinlikle kesmez. Çünkü eğer rüzgar sesi üst fitille alakalı ya da camın basmamasıyla alakalıysa bir nebze, ama genellikle alt fitiller, ön cam, kapı dış kenar sıyırıcı fitilleriyle alakalı rüzgar seslerinde cam rüzgarlığı rüzgar sesini kesmiyor. Peki rüzgar sesi niye oluyor? Hemen fitillerimize biraz yaklaşalım. Gördüğünüz gibi fitiller artık bozulmaya başlamış. Malum bu araç 2004 model bir araç. Kapı fitilleri orijinal. Yani 17 yıllık fitiller var üstünde. Bu fitiller gördüğünüz gibi genleşme yüzünden çekmiş ve burada bir boşluk görüyorsunuz. Fitiller yıpranmış, yırtıklarımız var. Şurada içinin metal kısımlarında kabarmalar olmuş. Bakın ön kısımda da öyle. Ve aranın nasıl açıldığını görüyorsunuz kabarma olan yerlerde. Keza genleşme yüzünden gördüğünüz gibi fitil kısımları boşluklar oluşturmuş aracın her yerinde. Bakın arka camında da var. Gördüğünüz gibi burada da bir boşluğumuz var. Bakın buraya tam basmıyor yine kabarma nedeniyle. Bakın elimle bastırıyorum. Üst kısımlarda çok bir şey yok ama arka camında alt sıyırıcı fitili tamamen özelliğini yitirmiş. Ki bu alt sıyırıcı fitili bu araçlarda tek değil, takım, komple dış fitil araçta değişmesi gerekiyor diyebilirim. Keza ön camın da köşelerinde fitiller var. Gördüğünüz gibi şu kısımda bir bozulma olmuş. Üst kısımlarda herhangi bir sorun yok. Genleşen ya da özelliğini yitiren görünmüyor. Keza bu kısmın da yine alt kısmındaki fitil şurada gördüğünüz gibi bozulmuş, genleşmiş ama üst kısımlarında herhangi bir sıkıntı yok. Aracınızda bu şekilde cam fitiliyle alakalı ses sorunlarınız varsa genellikle parça değişimi olmadan sorunu çözme şansınız çok düşük. Çünkü kapı tam olarak basıyor. Şurada gördüğünüz gibi kapı tam olarak basıyor, dışarıda değil. Hatta bakın arka kapı biraz dışarıda. Az önce içeri aldık ama biraz daha içeri almamız gerekecek. Kapı bu şekilde araca tam olarak basıyor. Fitillerden rüzgar sesi girmiyor. Gördüğünüz gibi arka kapı, ön kapı tam olarak basıyor. Kapı fitillerimizden ses problemimiz yok ama iç kısımda ses problemimiz var. Bu da camlardan kaynaklı. Bunu çözmek için genellikle bu kısımların içerisine yalıtım malzemesi döşenebiliyor. Bunların çünkü arkada da kapakları var. Döşediğiniz yalıtım malzemesi görünmeyecektir. Bu yalıtım malzemesini de şöyle söyleyeyim. Bildiğiniz köpük. Çift taraflı bant bile yalıtım malzemesi olarak kullanılabilir. Cam kaynaklı ses almada bir de sunroof fitilleri. Bu araçta gördüğünüz gibi sunroof tam olarak basıyor. Fitillerinde herhangi bir sorun görünmüyor.
Ama genellikle sunroof fitillerinin genleşmeye bağlı yıpranması, bozulması sunroof'tan ses alma problemlerinin de ortaya çıkmasına neden oluyor. Sunroof'ta ses alma konusunu ayrı bir başlıkta incelemiştik. Onun videosunu geçen senelerde çekmiştim ama sadece sunroof'a özel çekmiştim. Sunroof'tan ses alma probleminiz varsa aşağıya bir linkini bırakacağım. Video sonunda kart olarak bırakacağım. Onda mekanik ayar yapmayı da göstermiştik. Aynen arka kapıda yaptığımız ayar gibi. O videoya da bir göz atmanız faydanız olacaktır diyebiliriz. Yine de aklınıza takılanlar olursa bizlere aşağıdaki yorum bölümünden sorularınızı hızlıca iletebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi kapanış ekranına geçelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.